Hayrınıgör'den hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi yine bir gol yemişler. Onu size gösteriyorum şimdi. Nasıl gol yemişler? Gel. Arabanın mikron değerleri altmış, yetmiş, seksen, doksan. Görüyor musun? Yani arabanın her yeriyle birebir. Fakat yani bak geçen bir videomuzda göstermiştik. Bazıları göstermeyin deyip duruyor ama bak böyle çakomastiğine dokunduğunuz zaman böyle yumuşaksa bak görüyorsun değil mi? Bak. Bak şimdi gel bir de buradan göstereyim sana. Bak buna bak. Bak taş gibi görüyor musun? Taş gibi. Şöyle iz kalıyor. Bunlar zaten yumuşayınca geçecek. Önemli değil. Bak iz kalıyor. Böyle sert olması lazım. Fabrikasyon bu orijinal. Kaput değişmiş. Nereden patlıyorlar biliyor musun? Bak gel. Hemen sana onu göstereyim. Şöyle mor tutalım bak. Şu gördüğün astar rengi var ya. Bak görüyorsun değil mi? Mor ışıkla bakıyoruz şu an. Bak bu astar rengi. Nereye çizmişlerdi? Gel. Bak görüyor musun buradaki astar rengini? Aynen bak. Bunun astar rengiyle bunun astar rengi orijinal parçanın astar rengi birebir aynı. Vuruyor geçiyor, tamam mı? Vurup geçince geçmiş olsun. Kaçırıyor. Yani biz bazı dostlarımız, abilerimiz bize iş öğretmeyin diyor ama ne yapalım? Öğrensinler abi. Yazık günah. Milletin parası pulu gidiyor. Yazık yani.
Firma sahipleri kızıyor sana bak.
Kızıyor. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani? İş bilmezler diyor, iş öğretiyorsunuz falan filan diyor. Gerek yok. Ama öğrensinler, bilin. Hani videoları izleyin, takip edin. Çok değerli ustalarımız var. Onların da çok güzel videoları var. Yani bilmiyorsanız bari, yani öğrenmekten utanıyorsanız videoları izleyin. Doğru mu usta?
Yani bakın oraya, oradan görün, arabanızı alın ama gelin son kontrolünü biz yapalım.
Aynen. Yani bak. Evet. Japon ve Kore araçlarında astar renkleri siyah gelmez.
Problem.
Böyle birebir astar rengi aynı gelir. Ve kimde astar rengi birebir geliyordu?
Simya.
Simge. <laughs> Hadi Allah'a emanet. Bize gelmeden araba almayın.